Merhaba arkadaşlar, Kripto Sepetim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere BitTorrent analizi yapacağım arkadaşlar. BitTorrent 1 dolar olur mu? Nerelere gider? Nerelere düşebilir? Şu anki pozisyonu nasıl? Destek ve direnç noktaları neler? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Videoyu dikkatli bir şekilde atlamadan izlerseniz sizin için daha faydalı olacaktır. Bunu her zaman her videomda hatırlatıyorum. Kanalıma abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Telegram grubuna gelerek de oradaki muhabbetlere katılabilirsiniz. Güncel olarak bu tarz videolar çekiyorum. Bildirimleri açarak da bu videolardan daha önce haberdar olabilirsiniz. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Daha fazla da uzatmadan aslında BitTorrent'e geçelim arkadaşlar. CoinMarketCap'ten BitTorrent'e baktığımız zaman aslında şu anki market cap'inin 5.5 milyar seviyelerinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Öncelikle BitTorrent'in 1 dolar olur mu sorusunu cevabını kendimize vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yorumlarda, Telegram gruplarında, Telegram özel mesajında çok fazla bu tarz şeyler görüyorum. Yani diyorlar ki 1 dolar olacak, 1 dolar olacak, kimseye inanmayın falan gibi söylentiler sürekli dolaşıyor ve bazı insanlar da buna inanıyor. Ve bu sebepten dolayı da ben bunu bir videoyla dile getirmek istedim arkadaşlar. Ben sadece size bunun nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Şu anki seviyesinden 120 katı yaparsa eğer BitTorrent 1 dolar olur baktığımız zaman. Bu da şuna denk geliyor. Yani 0.008 çarpı 120 yaparsak biz 1 dolara yaklaşıyoruz. Yani 1 dolar diyelim biz buna. 1 dolar oluyor arkadaşlar. Peki market cap'i hangi seviyeye geliyor? Market cap'i şu anda 5 milyar olarak düşünürsek arkadaşlar. Şöyle 5 milyar çarpı 120 katı yapması gerekiyordu. 120 yaptığımız zaman 600 milyar market cap'e ulaşması gerekiyor 1 dolar olması için. İlk önce bunu bilmemiz gerekiyor. Yani 600 milyar market cap'imiz olursa BitTorrent burada 120x yapmış olur ve 1 dolar olmuş olur arkadaşlar. Peki bu sizce mümkün mü değil mi? Bunu kendiniz analiz etmeniz gerekiyor. Ben sadece analizinizin kolaylaşması için şöyle bir örnek vermek istiyorum. 600 milyar market cap şu anki Ethereum'un fiyatının 2,5 katı seviyelerinde. Yani BitTorrent'e Ethereum'un şu anki market cap'inin 2 katı para girmesi gerekiyor BitTorrent'e. Bu zaman 1 dolar olur arkadaşlar. Bunu siz olur mu olmaz mı kendiniz aslında analiz etmeniz gerekiyor. Yani ben aslında açıkçası çok fazla olasılığının olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki bu yani bundan 3 sene sonra, 5 sene sonra, 6 sene sonra, 7 sene sonra ne olacağı belli olmaz. Fakat ben paramı oraya yatırıp da 5 sene 6 sene BitTorrent'i beklemek istemem. Bunu söylemek istiyorum 100x yapacak diye. Zaten şöyle Bitci.com'un tekrar reklamını yapıyormuş gibi oluyoruz ama fakat yani reklam değil, bunu tekrar tekrar söylemekten çok sıkıldım. Fakat bunu insanlar anlamıyorlar. Yani şu Bitci.com'dan bile bir ay içinde 10x yaptık arkadaşlar. Yani BitTorrent'te bunu bağlamak doğru mudur? Bunu kendiniz analiz etmeniz gerekiyor ve buralara gelme ihtimali var mıdır? Onu da sizin düşünmeniz gerekiyor. Yani Bitcoin bile yani kaç senede bu rakamlara çıktı. Bu normalde bu rakamlarda değildi. 600 milyar bile market cap'i yoktu arkadaşlar yani bundan önce. Yani bu sene daha bu seviyelere çıktı. Yani Bitcoin bile bu kadar uzun zamanda buralara geldiyse BitTorrent daha dur ne oluyorsun deriz yani. Yani bu para çok büyük bir para. Yani 600 milyar para demek ya benim gözümde şu anda bu piyasada çok büyük para. Yani Ethereum'un iki katı ne demek bir kere? Yani Ethereum'u sen buradan atabilecek misin? Orası seviyelere geleceksin. Veya Binance Coin'i geçebilecek misin? Yani Binance Coin BitTorrent 600 milyar olsa Binance Coin kim bilir nerelere çıkar bunu bilemeyiz. Sonuçta Binance yani bu işin öncülüğü şu an Binance'da tamamen. Yani Ethereum'u yerine atmaya çalışıyor adamlar.
Yani BitTorrent'e burada yer gelir mi bilemem. Yani küçük yatırımcılarla bu olur mu bilemem. Şu an çoğu kurumsal yatırımcının Bitcoin olması sebebiyle aslında Bitcoin bu durumda. Yani onların desteğiyle BitTorrent'e bu destek gelecek mi? Bunu sizin kendiniz analiz etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir analizle 1 dolar olur mu muhabbetini burada kapatmak istiyorum kendimce. Yani benim bu videomu izleyen insanlar 1 dolar olur mu kendileri düşünsün. Yani bu şekilde BitTorrent'in bu seviyelere gelip gelmeyeceğini kendiniz analiz etmeniz gerekiyor aslında. Ben çok da konuşmak istemiyorum. Yani 600 milyar bir para girer mi? Bunu düşünün arkadaşlar kendiniz. Ona göre bir yatırım planınızı oluşturun. Anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada şöyle bir ikinci algı da var. Şöyle CoinMarketCap'te genel olarak grafiğe baktığımız zaman BitTorrent'e gidelim arkadaşlar. Yani biraz sıkıcı bir video olabilir bu iş bunları bilen arkadaşlar için. Fakat bilmeyenlere ben bunu anlatmak istiyorum. Bilenler de bunların ne kadar önemli olduğunu zaten biliyordur. Bana da hak vereceklerini düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman adam EOS'a bakıyor, Terra'ya bakıyor, işte Solana'ya bakıyor. Buradaki üstündeki altındaki coinlere bakıyor. Diyor ki ya diyor bu çift sıfırda kalmış burada diyor. Anladığım kadarıyla bu, yani kendimce bunu artık oluşturdum kafamda. 0.008 ya diyor bu 6 dolar. Bu diyor nasıl diyor bu seviyede. Bu diyor kesin diyor 1 dolar olacak diyor en kötü diyor. Bunu böyle düşünmeniz çok saçma arkadaşlar. Bu sistem böyle yürümüyor. Bunu ilk önce bilmenizi istiyorum. EOS açmışken EOS'tan örnek verelim ve BitTorrent'i açalım. Şöyle. EOS'a baktığımız zaman 6 dolar seviyelerinde market cap'i neredeyse BitTorrent'le aynı ve EOS'un adedi 952 milyon adet. Yani total supply'de 1 milyon adet. Yani bu coin'in adedi demek arkadaşlar. Yani bu kadar coin var şu an piyasada. Yani şu an bu kadar EOS coin var. Bunu söylemek istiyorum. EOS coin'in market cap ile bunun oluşumuyla beraber aslında fiyatı belirleniyor. Adediyle market cap'inin bir istatistik olarak fiyatı çıkıyor ortaya. Yani market cap ile adet bununla orantılı. Ondan bahsediyorum. Yani 6 dolar olmasındaki sebep adedinin az olması ve market cap'inin bu seviyede olması. BitTorrent'e baktığımız zaman 659 milyar adet var arkadaşlar. Burada kaçtı? 1 milyar adetti. Burada 650 milyar adet. Yani 659 milyar adet şu an piyasada BitTorrent var. Yani BTT coin var arkadaşlar. Market cap'i de neredeyse EOS'la aynı ve fiyatı bu şekilde. Yani bu orantıya göre bu fiyat belirleniyor. Yani sen burada aldığın zaman 1 dolar olması için bu market cap'in 600 milyar olması gerekiyor. Bunu hesapladık zaten. Yani onu o şekilde düşünebilirsiniz. Yani buradaki çift sıfırlı olması, tek sıfırlı olması veya bunun 1 dolar olması, 2 dolar olması hiçbir şekilde bu coin'in değerinin az olması veya çok olmasıyla alakalı değil arkadaşlar. Bir açıklık getirmek istedim BitTorrent ile ilgili arkadaşlar. Çünkü BitTorrent olanların bu kaygıya düştüğünü ben düşünüyorum. Bu sebepten dolayı bunu açıklamak istedim. Bilmeyenler için, bilenler için de sıkıldıysa kusura bakmasınlar arkadaşlar. Ama bunu söylemem gerekiyordu. Şimdi BitTorrent'e gelecek olursak şöyle düşüş ihtimalinin olduğunu söylemiştik. Çünkü illaki bir kar elde etmek isteyeceklerini söylemiştik ve bunu çoğu videomuzda da pump yapan coinlerde söylüyoruz arkadaşlar. Hatta buradan girilir mi muhabbetiyle ilgili aslında bu piyasada buradan girilir mi diye bir muhabbet var. Ve bunu da aslında burada açıklamıştım ben. Yani Chiliz Coin biliyorsunuz ki çok büyük bir yükseliş yakaladı ve daha sonrasında düştü. Ve Chiliz Coin zirvedeyken bas bas bağırıyorduk arkadaşlar. Canlı yayınlarda olsun, videolarda olsun. Yani ben bu kanalda bu videoları çekiyorum ama aslında Altcoin Analiz kanalında canlı yayınlar yapıyorduk ben bu videoları çekmeden önce.
Orada bas bas bağırıyorduk yani diyorduk ki Chiliz düşecek. Chiliz'in düşme ihtimali var. Yani düşecek değil de yani düşme ihtimali var. Düşme ihtimalini göze alın arkadaşlar. Stopsuz oynamayın diye her zaman söylüyorduk. Bu sebepten dolayı Chiliz'de çok fazla içeride kalan insan oldu. Ve ben BitTorrent'te de kalmaması için aslında videolarımda sürekli söyledim. Yani bu hiçbiri babamızın onun coin'i değil. Yani buradan bir düşüş gelebilir diyordum her zaman. Kar almamız, kar realize etmemiz gerekiyor. Yani sen buna buradan girdiysen buralarda karlar alman gerekiyordu. Yani kendini realize et, daha sonra düşerse üzülme. Hiç değilse iki katında yarısını satarak aslında kendini bir güvenceye alabilirdin. Bunu yapman gerekiyordu. Eğer bunu yapmadıysan çok büyük sıkıntı var. Biraz kendini sorgulaman gerekiyor. Bunu açık açık söylemem gerekiyor. Peki buradan bir tepkiyle yukarı çıkabilir mi BitTorrent? Çıkar. Yani çıkma ihtimali var. Yok değil. Yani önceden 12 milyar market cap olan bir coin şu an neden tekrar aynısını yapmasın? Yapabilir. Yani ben bunu yapmaz diye bir şey söylemiyorum ama 1 dolar olur mu dersen orada işler karışır. Yani orada işler çok farklı yerlere gider. Yani 10 milyar olur mu dersen bir ihtimal olabilir derim. Veya 20 milyar olur mu dersen bir ihtimal olabilir derim. Ama 600 milyar demek çok büyük para. İkinci olarak şöyle bir şey. Videoları atıyorum arkadaşlar. Yani bunları hep BitTorrent'te gördüğüm için aslında bunları bu videoda konuşmak istedim. Ve açıklayıcı olmasını istedim. BitTorrent izleyen arkadaşlar aslında şöyle bir şey. BitTorrent'e burada diyorum ki düşme ihtimali var. İşte bu videoda diyorum ki düşme ihtimali var. Önemli video diyorum. Bu videoda diyorum ki düşme ihtimali var. Her zaman bunları söyledim. Yani bu düşüş şimdi değil de şu videoda veya bu videoda da gelebilir. Aslında düşüşün ben geç kaldığını bile düşünüyorum. Yani ben BitTorrent'in şu seviyelerden aşağı düşeceğini düşünüyordum. Yani 1 doların yani 0.01'in üstüne çok çıkacağını düşünmüyordum. Açık konuşmak gerekirse. Ve aslında o videomda da son videomda da burayı aslında sınır olarak koydum kendime ve daha sonrasında video yapmadım BitTorrent'le ilgili. Ama hep düşme ihtimalinin olduğunu söyledim ve bana çok kızdılar. Hala da kızacaklarını düşünüyorum. Yani bu videoya dislike çok geleceğinin de farkındayım ama ben bunu göz alarak aslında yaptım. Siz de videoyu beğenerek ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz eğer benim düşüncelerime önem veriyorsanız arkadaşlar veya mantıklı geliyorsa. Şu şekilde ben burada BitTorrent'i kötüleyerek ben BitTorrent'i düşürme ihtimalinin olduğunu düşünen insanlar var. Yani veya ben burada BitTorrent'i översem veya o insan gidip BitTorrent'in videolarına yorum atarsa BitTorrent 1 dolar olacak diye onun çıkacağını falan zannediyor. Yani o yorum atan arkadaşlara buradan seslenmek istiyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Sen buraya 55 milyon hacim sok ki %1 artsın. Yani şu %9, %8 olması için senin buraya 50 milyon para sokman lazım. 50 milyon dolar. Ya benim kanalımda veya başka bir kanalda mümkün mü peki bu durum? Bence mümkün değil. Yani 50 milyon dolar zaten bu piyasaya para sokabilen kanalda insan varsa ya illaki vardır da yani bizim Türkiye'de şu an öyle bir muhabbet olacağını sanmıyorum. 50 milyon dolar şu anda 350 milyon TL yapıyor. Yani <laughs> bilmiyorum da yani bu piyasada zaten şu an baktığımız zaman kurumsal şirketin bile bu parayı sokabileceğini çok zannetmiyorum. Yani bu sebepten dolayı arkadaşlar bu tarz düşüncelere kapılmayalım. Yani bizim burada söylediklerimiz aslında coin'i düşürüp coin'i yükseltme gibi bir durumu mümkün değil. Bunu bilmenizi istiyorum. Bunu da söylemek istedim. Umarım çok sıkıcı bir video olmamıştır. Tek kaygım buydu videoyu çekerken sıkıcı olması. Fakat bunları söylemem gerekiyordu. Yani tepki olarak alış gelir mi? Yani zaten şuralar falan bir destek oldu. Buralar.
Yani 0.63 ve 0.68 seviyelerinde bir destek var aslında. Yani en kötü bu aralara düşüp ben buralardan böyle tepki alışlarıyla beraber tekrardan bir yükseliş gelebileceğini düşünüyorum. Maksimum şu anki direnci 0.013 seviyeleridir BitTorrent'in. Yani eski zirveleri deneyebilir. Fakat buralara çok kolay çıkar mı onu bilemem. Yani şu an aslında bu düşüş trendini kırabilir mi çok bilmiyorum. Yani kırabileceğini çok düşünmüyorum ama hiç değilse kendini şöyle 0.85'lere 0.83'lere bir atsa oradan sonra bir yukarı hamle gelebilir. Fakat buradan düşme ihtimalinde 0.006 seviyelerin olduğunu unutmayın arkadaşlar. Yani 0 çift 0.62 seviyeleri sağlam bir destek arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunu söylemek istiyorum. İçeride kalan arkadaşlar da yani çok fazla panik yapmalarını istemem. Fakat bu işten ders çıkarmanızı ümit ediyorum arkadaşlar. Bu işten ders çıkarırsanız işte ise bir dahaki işlemenizde bu hatayı yapmamış olursunuz ve zararın neresinden dönerseniz kârdır. Bu sebepten dolayı da kendinize ders çıkarmanız gerekiyor. Bunu söylemek istiyorum. Aslında BitTorrent'te anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım bir şeyleri anlamışsınızdır. Yani ben anlamayan insanlara çok üzülüyorum. Çünkü hani bilmeden bir işlem açmak çok kötü bu piyasada. O yüzden bir şeyleri bilip de işlem açmanız için bu videoyu çekmek istedim. Umarım tamamını izleyip de bu bilgilerden faydalanmışsınızdır. Bunu çok isterim. Birilerini aslında doğru yola sokmak beni mutlu eder. Kanalıma abone olarak ve videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Yorumlarda yanlışlarımı ve doğrularımı görmek beni mutlu eder arkadaşlar. Yorum atmayı da unutmayın. Telegram grubumuza gelerek de oradan da muhabbetlere katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar dilerim herkese.